Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin otuz dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste JavaScript'te Comparison and Logical Operators'ları göreceğiz. Comparison karşılaştırmalar ve Logical Operators mantıksal operatörler demek. Karşılaştırma ve mantıksal operatörler doğruyu ve yanlışı test etmek için kullanılır. Burası çok önemli. Karşılaştırma operatörleri değişkenler veya değerler arasındaki eşitliği veya farkı saptamak için mantıksal tablolarda kullanılır demişiz. Örnek vermişiz. Demişiz ki mesela x diye bir değişkenimiz olsun ve bunun içerisinde yedi değeri tutulmuş olsun. Karşılaştırma operatörlerini açıklayan örneklerle yapalım demişiz. Şimdi tek tek ben örnekler vereceğim. İlk önce eşittir'i örneklerle açıklamaya çalışayım. Şurası silinsin. Evet. Şuradaki fonksiyon çalışsın, sıkıntı yok. Şunu birazcık çekelim. Şurada bir boşluk, tamam. Verify doğrulamak demek. Geçen derste bahsetmiştim. Doğrula butonuna tıkladığında doğrulama işleminin var olup olmadığını göreceğiz. Şimdi karşılaştırma dediğimiz comparison'lara başlayalım. Diyorum ki x değişkenimin içerisinde ne var? yedi değeri var. Şimdi diyorum ki x değişkeni ona eşit midir diyorum. Ne diyecek program bana? False diyecek. Eşit değil çünkü. Geliyorum. Diyorum ki peki yediye eşit midir? Evet diyecek. Bakın true dedi. Yani doğru. Şimdi burası yedi. Tamam, güzel. Peki string olsaydı? Burası string olarak yedi olsaydı ne olacaktı? Karşılaştırma bize true mu false mu verecekti? True verecek. Bakın true verdi. Niçin? Tamam, bu string, bu da number türü. Tamam, biliyorum ben de. Fakat geliyor bu string'in içerisinde sadece bir yedi sayısını görünce diyor ki demek ki acaba bu number'ı mı kastetti? Bunu number'a çeviriyor. Number gibi işlem yapıyor. Peki hem eşitlik hem değer hem tür eşitliğini nasıl yapıyorduk? üç eşittir ifadesiyle. Böylelikle hem değerlerin hem de türlerin eşit olup olmadığını anlıyoruz. Şimdi üç eşittir dediğim için false dönecek. Hemen bir görelim. False döndü. Neden? Çünkü geldi x değişkeni yedi. String olarak bu da yedi. Tamam, değerler uyuşuyor. Tamam, güzel, doğru. Fakat burada bir tür karşılaştırması da yapıyoruz. Bu string türüne ait, bu number türüne ait. Türler eşit olmadığı için false döndü. Yani burada anlayacağınız iki tane karşılaştırma yapılıyor. İlk iki eşitle değer karşılaştırması, sonuncu eşitle de tür karşılaştırması yapmış oluyoruz. Hemen geliyorum, ben burada ayrıca bir string ifadeye yer vereyim. JavaScript diyelim.
Şurayı J S yapalım. Şurayı silelim. Eşit midir? JavaScript J S'ye eşit midir? Hayır. O yüzden false döndü. Eşit olsaydı, eşit olsaydı true dönecekti. Bakın true döndü. Böylelikle sadece number türünde bir işlemler yapmadığımızı göstermek için bunu verdim. Yani siz bu şöyle bir yanlış anlaşılmaya sebep olmasın. Bu sadece number türünde mi oluyor? Hayır. Boolean türünde bile olabilir. Bakın. X'in değeri false. Şuraya true dersem x eşit midir true'ya? Hayır, false'a eşit. O zaman ne dönecek? Eşitlik e, karşılaştırma doğru olmadığı için false dönecek. Fakat şurası false. Şurası da false olsaydı false dönecekti. Ay yani true dönecekti. Pardon. Çünkü buradaki değerle buradaki değeri karşılaştıracak boolean türü. Evet diyecek, tamam diyecek, geçirecek. Başka neler yapabiliriz? Şurayı tekrardan bir number veri türüne alalım. Eşittir anladınız. Bir de eşit değildir ifadesi var. Hemen geliyorum. Bakın. X eşit değildir yedi dediğimizde ne dönecek? Ne döneceğini görelim. False döndü. Neden? Çünkü dedi ki kardeşim x değeri yedi. Nasıl x değeri yediye eşit değildir dersin? Eğer x eşit değildir yedi dersen bu yanlış. Bu false. False döner. Ha, eşittir dersen true döner. Eşit değildir mantığı da budur. Bakın x eşit değildir beş diyelim. Gerçekten de beşe eşit değildir x. Çünkü yedidir. Şurası yedi. yedi eşit değildir beşe. O halde ne olacak? True dönecek. Bakın true. Bunu ne zaman kullanacağız? Bunu herhangi bir ifadenin örneğin sıfır, mesela siz matematiksel bir işlem yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki x değişkeni sıfır, sıfıra eşit değilse şunu yap, sıfıra eşitse şunu yap diyebilirsiniz. Birazdan onda da koşullu ifadelerde kullanacağız. Ben hem eşittir, hem tür eşit değildir, hem de tür karşılaştırması yapabilir miyim? Şuraya yedi diyeyim. False döndü. Çünkü yediye eşittir arkadaşlar. Bakın diyor tamam, ikisi de number türüne ait. Bakın şu da number, şu da number, doğru. Değerler de aynı. aynı. Fakat işte diyor eşit değildir demişsin. Halbuki eşittir olması gerekiyor diyor. Hemen şurayı string yapayım.
True döndü. Neden? Bakın bu string, yani tür karşılaştırması yaptık. Bu number, bu string. Hem eşit değildir ifadesi de var. Doğru diyor. Sıkıntı yok diyor bunda. Bunlar normal diyor. Peki buraya sekiz verseydim ne olacaktı? Bakalım ne olacak? Bakın true oldu. Diyor ki sen x eşittir. Bakın şuradan if, bakın şurayı kontrol edin ilk önce bakın. X eşit değildir sekize, doğru. İlk koşulumuz doğru. İkinci karşılaştırmamız ne? Tür karşılaştırması. Üçüncü eşitliği bırakınca ne oluyordu? Tür karşılaştırması. Bunun türü ne? Number. Bunun türü ne? Number. Bu da doğru. İki tane doğru ne yapıyor? True yapıyor tabii ki. İki tane karşılaştırmadan da geçmiş oluyor. Testi geçmiş oluyor. Burada diyorum x eşit değildir sekize, doğru. Tür karşılaştırması yapıyor. Number'a number, bu da doğru. True'yu ekrana basıyor. Eşit değili de anladığınıza inanıyorum. Bakın tür ve değerler eşit değilse eşit e, ünlem iki tane eşittir kullanıyorsunuz. Bunu da anlattım. Daha büyük ifadesi, bakalım daha büyüktür ifadesi nasıl kullanıyor? X büyük müdür sekizden? Hayır. O zaman false. Peki x büyük müdür yediden? Hayır. Yine hayır. Yine false. X ne zaman doğru sonucunu verecek? Mesela beşten büyük müdür? Evet, yedidir. beşten büyüktür. O zaman true değerini hak etti. Gördüğünüz gibi. Karşılaştırmalarda büyüktür işareti de bu şekilde. Bir de büyük eşittir olayı var. Bakın. True dedi. Diyor ki x değeri minimum beş ve beşten büyük müdür? yedi olduğu için sıkıntı yok. Şuraya yedi diyeceğim. Daha net anlayabilmeniz için. Burada ne demek istiyorum biliyor musunuz? X değişkeninin içerisindeki değer minimum yedi ve yedinin üstü müdür? yediden büyük müdür? Evet, minimum yedi olduğu için true değerini döndürecek. Ama buraya sekiz deseydim. Burada ne demek istiyorum? X değişkeni minimum sekiz ya da sekizden büyük müdür? Yani sekize eşit ya da sekizden büyük müdür? Hayır. Çünkü yedidir. Minimum yedi olabilir. Ama burada ne yaptım? Minimum sekize eşitledim. Ama burası yedi olsaydı true değerini gösterecekti. Fakat şuradaki eşitliği kullanmasaydım false diyecekti. Çünkü x değişkeni yediden büyük değil, yediye eşittir. Gördünüz mü? False değerini verdi. Böylelikle büyük eşittir olayını da anlamış oldunuz.
X değişkeni yediden küçük müdür? Hayır. yedidir. False değerini döndürdü. Yani diyor ki yok öyle bir şey. X değeri peki dokuz deseydim dokuzdan küçük mü? Evet. X yedidir. dokuzdan küçüktür. O halde doğru bu. True. Peki X değeri altı deseydik. X değeri altıdan küçük değildir. yedi olduğu için bize false değerini verecek. Küçük eşittir ifadesine bakalım bakın. Normalde burada false döndürdü. Bakın. X küçüktür yedide false döndürdü. Niye? Hakikaten de yedidir. yediden küçük değildir x değişkeni. Ama ben buraya bir eşitlik kullandım mı bu şu demek. X değişkeni minimum yedi, max, yani maksimum yedi ya da yediden küçük olmalı. Hemen bakıyorum. Bakın true döndü. Neden? X yediye eşittir. Yani minimum maksimum yedi olabilir ya da yediden küçük olabilir. Bu x küçük eşittir yedi. Ya küçük eşitliği de kabul ediyorum diyor. İkisini de kabul ediyor. Aslında burada iki kabullenme var. Diyorum ki x ya yediden küçük olsun ya da eşit olsun. Bu ikisi de kabulüm diyoruz. O zaman true değerini döndürüyor. Evet, evet. Başka ne anlatabiliriz? Küçüktür, büyük eşit, küçük eşit. Evet, bunları da anlattım. Karşılaştırma operatörleri değerleri karşılaştırmak ve sonuçlara bağlı olarak harekete geçmek için koşullu ifadeler dediğimiz ifadelerde kullanılabilir demiş. Ne demek istiyoruz? Geçen derste de söyledim ben bunu. If else dediğimiz koşullu ifadeler, conditional statement, conditional else diyorum. Adam akıllı bir mantıklı bir şey yapalım. Not diye bir değişken oluşturuyorum. altmış diyorum. Ekrana sonucumuzu basacak bir message diye bir değişken oluşturuyorum. Yani mesaj Türkçesi. Mesaj diye bir değişken oluşturuyorum. Geliyorum diyorum ki notum büyük eşitse altmış. Bakın eşitliği de kabul ediyorum. Büyük olması da olur. Ya altmıştan büyük ya da eşit olacak. O zaman message. Bakın gördünüz mü? Koşullu ifadelerde kullandım ben bu karşılaştırma olayını. Bunlar bize çok gerekli, inanılmaz derecede yazılımda hayati şeyler bunlar.
Bakın dersi geçtin helal be kardeşim dedi. Çünkü altmış ve büyük. Fakat burası elli dokuz olsaydı ne olacaktı? elli dokuz not altmışa minimum altmışa eşit ya da altmıştan büyük olmalıydı. Fakat notumuz elli dokuz. O halde bu arkadaşımız sınıfta kaldı. Dersten kaldınız, I am sorry yazısını, üzgünüm yazısını yazdırdım. Burada kastedilen bunlar. Karşılaşma ve mantıksal operatörler doğruyu ve yanlışı test etmek için dedik zaten. Bir sonraki ifadeye geçelim. Mantıksal operatörler yani logical operators'lar değişkenler veya değerler arasındaki mantığı belirt-, belirlemek için kullanılıyor. Bakın şu iki tane işaret var ya, Shift altıya bastığımızda sizde farklı olabilir, emin değilim. İki tane şu işareti yaptığınızda bu V anlamına geliyor mantıksal olarak. İki tane şu dik tireden yaptığınızda bu da veya anlamına geliyor. Ünlem işareti değil, mantıksal operatördür. Bakın bu mantıksal operatörleri bilmeliyiz. Hemen şunları silelim. X küçüktür on diyorum. Doğru mu? Doğru. yedi olduğu için x küçüktür ondan. Fakat diyorum ki bu karşılaştırma bana yeterli değil. Mantıksal bir operatör kullanıyorum. V diyorum. V diyorum. İkinci karşılaştırmamı istiyorum ondan. Diyorum ki y değişkeni de beşten büyük mü diyorum. Bakın x değişkeni ondan küçük mü? Doğru. O halde bir tane true elimizde var. Şöyle yaparsak daha mantıklı olmaz mı? Şöyle size anlatayım. Kalemi alıyorum bakın. X yedidir değil mi? X yedidir. Şu halde yedi küçük müdür ondan? Evet. O halde bir tane true'mu aldım. V diyorum. V işareti V mantıksal operatörüyle bağlama işlemi yapacağım. Bakın iki tane karşılaşma var. Y değişkeni büyük müdür beşten? Y'in değeri kaç? on. on büyük müdür beşten? Evet. Bu da true. İki tane true olursa true dönder diyorum. Bunlardan bir tanesi bile false olsaydı kabul edilmez. Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Matematikte düşünün. V'yi matematiksel olarak size anlatacağım bakın. Bakın siz yirmi ile sıfırı çarparsanız sıfır elde edersiniz değil mi? sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır elde edersiniz. Şu halde V'yi sıfır gibi düşünmenizi istiyorum. Her iki koşul da gerçekleştiği sürece true dönecektir. Bu koşullardan en az biri gerçekleşmese bile false dönecek. Bakın birinin gerçekleşmediğini düşünelim. Y küçük beş diyelim. Bu gerçekleşmedi.
Bakın false döndü. Niye? Ben diyorum ki kardeşim tamam bu true döndü. Fakat ben çift true istiyorum. Ve şu demek. Hepsinde true istiyorum. En az bir tanesi bile false olursa ayvayı yer bu program diyorum. Ya da mesela burası doğru olsun. Y büyük beş. Ama x eşit değil yedi olursa bakın şu gerçekleşti değil mi? on büyüktür beşten. on büyüktür beşten. Şu koşul gerçekleşti. Şu karşılaştırma doğru. True. Fakat şu true değil. Çünkü demişim ki x eşit değil yedi. Böyle söyledim. E ama x eşittir yediden. O halde şurası false döndü. Bir tanesi bile false dönerse sonuç false'tur. Matematikteki sıfır gibi arkadaşlar. Sıfırı neyle çarparsanız çarpın sıfır. O mahvoldu o işlem. Anladınız mı? İki koşul gerçekleştiği anda gerçekleşir. Bakın x eşit eşittir yedi true döndü. on büyüktür beşten bu da true oldu. Her ikisi true olduğu için true sonucunu alacağım. Bakın true. Gördünüz mü? Olay bu. Ve önemli. Tüm koşullar, tüm kıyaslamalarımın true dönmesi halinde true, en az biri bile false dönerse false sonucunu döner. Ve mantıksal operatörünü anladığınızı düşünüyorum. Şimdi gelelim bakalım. Başka ne var? Veya. Şimdi ben buraya veya diyorum. Alt tuşu bir de neyse sizin klavyenizde hangisiyse artık bilmiyorum. Klavyenize bakın. Dik, e, küçüktür ve büyüktür işaretlerinin olduğu yerde bunlar. Alt G R tuşuna basıyorsunuz. Ve buna iki tane tuş kombinasyonuna birlikte basıyorsunuz. Neyse bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Veya işte mantıksal operatörü ne, ne demek biliyor musunuz? Bu iki kıyaslamalardan en az bir tanesi doğru olsa bile ben true döneceğim diyor. Geliyorum bakın. X eşit eşittir yedi. Fakat y eşit eşittir beş diyorum. Y eşit midir beşe? Hayır, y ondur. O halde şurası false. Hemen şunu alıyorum. Şurada göstereyim size. Yeni diyelim, kaydetme.
Şunu. Şimdi x eşittir yedi mi? Evet, doğru. True döndü. Veya y eşit midir beşe? Hayır. Burası false. Fakat fark etmez. Tek bir true el, elimizde olması true sonucunu ekrana bastıracaktır. Bakalım. Bakın true. Gördünüz mü? Tek bir tane true bize yetti. And'in aksine and'de hepsi true olmalı. yüz tane bile ve ile bağlarsanız hepsi true olmalı ki sonuç true dönsün. En az biri false'sa false dönecektir. And, and dediğimiz mantıksal operatör böyle. Fakat veya farklı. Veya da sadece bir tanesinin true olması yeterli. Bakın. Şöyle göstereyim size. X büyüktür yedi. X büyük müdür yedi? Hayır. Y büyüktür beş. Burası true değil mi? Y beşten büyüktür. Burası true. Fakat burası false. Ama yine de true dönecek. Çünkü bir koşulumuzun sağlanması yeterli. True. Tek bir koşulun sağlanması yeterli. False dönmesi için iki koşulun da yanlış olması gerekir. False, false, false. Gördünüz mü? Her ikisi false olmalı ki false dönsün. Fakat dediğimiz gibi biri bile doğruysa true dönecektir. Burada veya'yı bir gibi düşünün. Matematikteki bir gibi. Biri neyle çarparsanız çarpın o etkisiz elemandır. Diğer sonucu elde edersiniz. bir ile bini çarpın bin. bir ile onu çarpın on. Veya da öyledir. Bir gibi düşünün. Etkisiz eleman. Bir tanesi bile true olursa yetiyor. True sonucunu çeviriyor. Aslında veya'ya niye ihtiyaç duyuyoruz? Mesela size örnek vereyim. Facebook'a giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı adını gireceksiniz. Mesela bir şeyler sallayalım. Deneme diye bir kullanıcı adı girdiniz. Yazılım size şunu istiyor bakın. Kullanıcı adı ya da e-posta adresini gir diyor. Değil mi? Facebook'taki kullanıcı adınızı ya da e-postanızla giriş yapabiliyorsunuz. Arka planda yazılım nasıl çalışıyor? Diyor ki kullanıcı adı girerse kabul et veya e-posta, ikisinden biri. Bakın ikisine ihtiyaç yok. İkisinden birini doğru bir şekilde girmesi yeterli. Anladınız mı? İkisinin ama V demiş olsaydı saçma olurdu. Hem kullanıcı adını hem e-postayı girsin aynı anda demiş olurdu. Facebook'a girdiğiniz anda. Örnek veriyorum sadece. Yani bunları nerede kullanıyoruz anlamanız için.
Evet, veya'yı da anladığınıza inanıyorum. Bir de değil mantıksal ifadesi var. Y eşit midir ona? Eşittir değil mi? O zaman true dönecek. Gördüğünüz üzere. Fakat ben diyorum ki y eşittir onun değili. Yani bu sonucu ne çıkarsa bunun tersini al. True çıktı. True'nun tersi ne? False. Bakın false cevabını verdi. Değil bir işlemin değili demektir. Anladınız mı? Ben bir şeyin değilini almak istiyorsam ünlem işaretini kullanacağım. True'nun değili false'tur. Mesela şöyle göstereyim bakın. False'un değili nedir? True'dur. True'nun değili nedir? Bakın true geldi. True'nun değili nedir? False'tur. Değil zıttı anlamına gelir. Bakın false. Gördünüz mü? Değil ifadesi her zaman buradaki işlemin tersini al demektir kıyaslamada. Evet, bu dersimiz bu kadar yeter. Önümüzdeki ders devam edelim.